Herkese merhabalar. Bir önceki videoda günlük yaşantımızda sıklıkla yaptığımız düşünce hatalarının bazılarını aktarmıştım sizlere. Bu videoda ise yine günlük yaşantımızda sıklıkla yaptığımız diğer düşünce hatalarını aktarıyor olacağım. Ancak yeni videoya geçmeden önce bir önceki videonun konularını tekrardan hatırlayalım hep birlikte. Ya hep ya hiç düşünme, diğer bir adıyla siyah ya da beyaz ya da ikili düşünme şeklinde isimlendirilmektedir. Örneğin eğer tam bir başarı elde etmediysem başarısızım demektir düşüncesinde olduğu gibi. Aşırı genelleme, o andaki durumun çok ötesine geçerek genel bir değerlendirme yapmaktır. Örneğin bu buluşmada hiç cana yakın değildim arkadaşlarımla. Arkadaşlık yetimi yitirdim demektir şeklinde düşünüyor olmak. Yani o gün aslında kafamda başka sorular olabilir, çok günümde değilimdir ve çok cana yakın davranamamış olabilirim. Ama bu demek değildir ki ben bundan sonraki diğer arkadaşlıklarımda da soğuk duracağım. Genelliyor olmak yani. Felaketleştirme, elimizde herhangi bir kanıt olmaksızın sürekli olumsuz senaryolar üretiyor olmak. O kadar çok sıkılacağım, o kadar çok sıkılacağım ki hiçbir şey yapamayacağım ve günüm çok kötü geçecek şeklinde düşünüyor olmak. Etiketleme, kişinin kendisini ya da bir başkasını olumsuz ve yargılayıcı şekilde sıfatlandırıyor olması, bir takım orada etiketlemeler, yaftalamalarda bulunuyor olması. Örneğin o bir hiç ya da ben başarısızın biriyim şeklinde düşünmek gibi. Zihin okuma, karşımdaki kişinin kendim olarak sanki öyle düşünecekmiş şeklinde düşünüyor varsayımında bulunuyor olmam gibi. Yani benim hakkımda kesin diyorlardır ki boş biri ya da bunu anneme söylemeyeyim zaten bana diyecek ki hayır. Yani ben karşı tarafa herhangi bir şey sormaksızın ve elimde herhangi bir delil olmaksızın onun yerine düşünüp daha sormadan onun adına da cevap veriyor olmam gibi. Şimdi gelelim yeni bahsedeceğim düşünce hatalarına. Bunlardan ilki kişiselleştirme. Yani kişinin bir başkasının olumsuz davranışının nedenini kendine yoruyor olması. Örneğin yine o gün arkadaşlarımla buluşmuşumdur. Fakat böyle çok soğuk, sıkıcı geçiyor olabilir o an. Beklentimi karşılamamış olabilir. Ama hemen diyorum ki kesin benden ötürü şu anda sıkıcı oldu bu ortam. Yani ortamın soğukluğunu bir başka sebebe değil, direkt kendime yoruyor olmam. Tünel bakış bir diğer düşünce hatalarından diğeridir. Kişinin tamamen olumsuz tarafı görüyor ve görüyor olması ile ilgilidir. Yani mesela bir kursa başlamışımdır. Aslında kurs iyi gidiyordur ancak öğretmen çok soğuk, böyle hani öğrencilere çok yakın olmayabilir ya da işte istediğim şekilde davranmıyor olabilir. Hemen diyorum ki bu çok kötü bir öğretmen. Oysa ki hani sadece cana yakın değildir ama çok iyi bir öğretme süreci vardır.
Bir diğer düşünce hatası ise meli malı, yani kurallar dediğimiz kişinin kendince ürettiği bir takım kalıplar vardır. Örneğin işimde başarılı olmalıyım ki diğer insanlar tarafından saygı duyulsun. Yani bir şeyi bir şeye bağlıyor olmak kural silsilesi halinde. Olumluyu geçersiz kılmak. Burada ise kişi kendini ya da bir başkasının olumlu olan taraflarını görmezden geliyor olması, yani hiçe sayıyor olması. Örneğin o gün sınavdan yüksek bir not almışımdır ancak diyorum ki şansım yaver gitti ve bu yüzden aslında başarılı oldum şeklinde düşünce yapısına sahip oluyor olmam gibi. Son olarak aşırı büyütmek ya da küçültmek, kendinizi, bir durumu ya da bir başkasını değerlendirirken mantıksız bir şekilde olumluları küçültüp olumsuzlukları büyütmek şeklindedir. Örneğin sınavdan yüksek not almış olmam benim zeki biri olduğum anlamına gelmiyor şeklinde düşünmek ya da sınavdan ortalama bir not alırsam bu benim yeterli olduğum anlamına gelmiyor demek gibi. Bu örneklerde görüldüğü üzere aşırı büyütme ve aşırı küçültme bu şekilde yapılmaktadır. Düşünce hataları aslında bazen baktığımızda bir yaptığımız düşünce hatasının içerisinde birden fazla düşünce hatasının olduğunu görüyoruz. Bu düşünce hatalarını yakalamak bizim olayları yorumlama şeklimizi, hislerimizi ve davranışlarımızı etkileyeceği için fark edip bunun üzerine daha işlevsel olan düşünceyle yer değiştirmek oldukça önemlidir. Ancak bazen biz uzmanlar bile yaptığımız düşünce hatalarını karıştırıyor ya da aslında bir tanesine odaklanıp diğerlerini fark edemiyor olabiliyoruz. Bundan ötürü günlük yaşantımızda önce belki bir dizide yapılan ya da iki kişinin konuşmasına tanık olduğumuz düşünce hatalarını yakalayarak başlayıp ondan sonra kendi yaptığımız düşünce hatalarına odaklanmamız bu düşünce hatalarını yakalamamızı kolaylaştırıyor olacaktır. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.